Physicists joke that nuclear fusion is the power source of the future and always will be.
Fizikçiler şakayla nükleer füzyonun geleceğin enerji kaynağı olduğunu ve her zaman da öyle kalacağını söyler.
However, a new international collaboration is underway to make nuclear fusion a reality.
Ancak yeni bir uluslararası işbirliği nükleer füzyonu gerçeğe dönüştürme çabasında. Burası ITER'in inşaat sahası. Güneşteki füzyonu bir gün yeryüzünde gerçekleştirecek reaktörün kurulduğu yer.
So I've heard this is the biggest science project in the world.
Bunun dünyanın en büyük bilimsel projesi olduğunu duydum, doğru mu?
Is that true?
En büyüğü değilse de ona çok yakın olacağını söyleyebilirim.
If it is not the biggest, it will be very near the biggest, depending, of course, also the very large amount of
Elbette yapılan yatırımın büyüklüğüyle de.
In your opinion, why is fusion power worth all this construction?
Sizce füzyon enerjisi bunca inşaata değiyor mu?
It promises to be one of the cleanest energy sources you can think of.
Düşünebileceğiniz en temiz enerji kaynaklarından biri olacak.
We do not have, like other nuclear plants, that the core of the machine, the fuel rods and so on, stay radioactive for hundreds of thousands of years.
Başka nükleer santrallerde olduğu gibi yüz binlerce yıl radyoaktif kalacak reaktör göbeği ve çok derine gömmeniz gereken yakıt çubukları vesaire burada bulunmuyor.
And then you have to bury them deep inside the reactor.
Füzyon olayında durum farklı.
This is not the case with fusion.
Bu önümüzdeki şantiye gerçekten dünyadaki enerji krizine bir çözüm olabilecek mi?
So this site before us really could be the solution to the world energy crisis.
Absolutely. At present, there are several around the world that are in operation.
Kesinlikle. Halen dünyada pek çok benzer proje sürdürülüyor. Fakat bana göre ITER'in farkı bu çalışmaları bir adım ileriye taşımış olması.
So this is, I think, unique about ITER, that it is a considerable step forward, and that the next step really is building power stations.
Şimdi bir sonraki aşama gerçek enerji santrallerinin kurulması.
I think it's certainly true that this will be a dedication for mankind if we can make it happen.
Bana göre eğer biz bunu gerçekleştirebilirsek, insanlık için bu çok büyük bir adım olacak.
ITER reaktörü 10 yıldan önce faaliyete geçmeyecek. Bu arada reaktörün çalışıp çalışmayacağından emin olmak amacıyla yapılacak pek çok araştırma var. İngiltere'deki JET reaktörü sürekliliği olan, kullandığı enerjiden daha fazlasını üreten bir füzyon reaksiyonunun nasıl gerçekleştirebileceğini anlamak için dünyadaki birkaç reaktörden biri. İşlem şu şekilde gerçekleşiyor. Bir hidrojen atomu, pozitif yüklü bir proton ve negatif yüklü bir elektrondan oluşur. Hidrojen atomunun iki varyantı ve izotopu var. Döteryum bir proton ve bir nötr nötron içerir. Trityum ise iki nötron içerir. Bir füzyon reaksiyonunda döteryum ve trityum birleşerek bir helyum atomu ve yüksek hızlı bir nötron oluşturur. Güneşin ışıma enerjisini ortaya çıkaran reaksiyonun aynı. Ticari bir füzyon santralinde yüksek hızlı nötronlar, reaksiyonu çevreleyen daha yoğun bir maddeyle yavaşlatılır. Bu yavaşlama ısıyı ortaya çıkarır ve bu ısı da elektrik türbinlerini çalıştıracak buharı üretir.
But sadly, it's not quite that simple.
Fakat işlem bu kadar basit değil.
To achieve reaction rates high enough to create a self-sustaining reaction, the two types of hydrogen must be heated to 100 million degrees Celsius and contained at the right density.
Reaksiyonda sürekliliğin sağlanmasına yetecek hızlara ulaşmak için iki tip hidrojenin 100 milyon santigrat derece ısıya ve yeterli parçacık yoğunluğuna ulaşması gerekiyor. Bu koşullar plazma denilen maddenin dördüncü halinde oluşuyor ve elektronlar yörüngelerinden ayrılıp çekirdekten kurtuluyor.
These conditions occur in the fourth state of matter known as plasma, in which electrons are stripped from their atomic nuclei.
İnanılmaz derecede ısınan plazmanın soğumaması için herhangi bir malzeme yüzeyiyle temas etmemesi gerek. Bunun için plazmanın çok güçlü bir manyetik alan içinde tutulması gerekiyor. İşte burada tokamak denilen bir reaktör devreye giriyor.
Hi, Gilary.
Merhaba, ben Gilary.
Merhaba.
Nice to meet you.
Tanıştığımıza memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Welcome at JET.
JET'e hoş geldiniz. Burası nükleer füzyonun ne olduğunu anlayabileceğiniz bir yer.
In this place where you will discover, I think, what nuclear fusion is.
So this is where fusion takes place.
Füzyonun gerçekleştiği yer mi?
This is where fusion takes
Evet, füzyonun gerçekleştiği yer.
And here at the Joint European Torus, we can find the largest tokamak in the world.
Burada JET tesislerinde dünyanın en büyük tokamakı bulunuyor, bu doğru mu?
place. It is the largest tokamak in the world, and of course we are building another one which is even larger in Cadarache, in south of France.
Dünyanın en büyük tokamakı burada. Fakat Güney Fransa'da, Cadarache'da bundan daha büyüğünü yapıyoruz.
So where we are standing right now, is this where fusion would take place?
Şu anda içinde durduğumuz yer füzyonun gerçekleşeceği yer mi?
Yes, in the middle.
Evet, bu orta kısım, füzyonun gerçekleşeceği yer.
Typically in the middle, this is where it takes place.
And are we talking 100 million degrees centigrade?
Ve 100 milyon santigrat derecelik bir sıcaklıktan söz ediyoruz.
We are, yes.
Evet, doğru.
The main torus in ITER will be much larger than this one?
ITER projesindeki ana çember buna göre çok mu büyük olacak?
Much larger.
Daha büyük, evet.
Twice as high and twice as large.
2 kat daha yüksek ve 2 kat daha geniş.
The volume will be 10 times larger.
Hacim olarak da 10 kat daha büyük olacak.
Hidrojen yakıtının plazmaya dönüşecek şekilde ısıtılması, yani bir füzyon reaksiyonu için gerekli sıcaklığın oluşturulması işlemine atış deniyor.
With Emmanuel and his team at the control room at JET, they're just about to launch a shot.
Jet'in kontrol odasında Emanuel ve ekibiyle birlikteyim. Bir atış başlatmak üzereler.
Just a couple of technical difficulties, but I'm really hoping they figure it out because I'm dying to see this.
Bazı teknik zorluklar var. Bu sorunları çözebileceklerini umuyorum çünkü bunu görmeyi çok istiyorum.
So how did this last shot go?
Bu son atış nasıl oldu?
We're not very good.
Çok iyi olmadı.
It isn't easy, is it?
Kolay değil sanırım.
It's not easy.
Kolay değil. Manyetik sensörlerden bir kısmı arızalanıyor.
Some magnetic sensors are failing.
Normal olarak bugün bir atışla yaklaşık 60 saniyelik bir füzyon tepkimesi hedefliyorduk fakat kesiliyor.
It doesn't look like you're giving up, though.
Ama siz de pes edecek gibi görünmüyorsunuz.
Hayır hayır. Sonuna kadar buradayız. Vazgeçmeyeceğiz.
Bu kontrol odasındaki herkes çok kararlı.
It's amazing how dedicated everybody here is in the control room. Yes, we just fired a shot.
Evet, bir atış yaptık, başarısız oldu.
Yes, it was unsuccessful, but that isn't stopping anybody.
Fakat bu hiç kimseyi durdurmuyor. JET reaktöründe bir plazma üretilmesi için 600 megawatt elektrik, binlerce donanım ve milyarlarca beyin hücresi kullanılıyor. Yani hata oluşturabilecek pek çok unsur var.
For some reason, I'm really nervous.
Bazı nedenlerle çok kaygılıyım.
It hasn't been a very successful day, so I know there's a lot of pressure riding on them.
Başarılı bir gün olmadı ve üzerlerinde baskı oluştuğunu biliyorum.
No.
Hayır.
Here we go.
Hadi.
Ladies and gentlemen, we have fusion.
Bayanlar baylar, sonunda füzyon tepkimesi gerçekleşti.
It was successful, finally.
Başarılı oldu, nihayet.
Congratulations. How does it feel?
Kutlarım, nasıl bir duygu?
İyi.
Evet.
İyiydi.
Evet, uzun bir gündü.
It's been a long day, hasn't it?
Evet.
Long night.
Sonunda başardınız.
Well, you must be relieved now that you've been successful again.
Rahatlamış olmalısınız.
Evet, biraz.
You're back on track?
Tekrar işler yoluna girdi mi?
Aşağı yukarı girdi sayılır.
Peki. Çok teşekkür ederim Emanuel.
Thank you so much, Manuel.
Açıkçası daha yapılacak pek çok iş var. Fakat Emanuel füzyonun hayatımıza gireceği günün uzak olmadığına inanıyor.
More than half, and almost actually 3/4 of the energy on Earth is coming from fossil fuels.
Yeryüzünde enerji ihtiyacının yarısından fazlası, neredeyse 4'te 3'ü fosil yakıtlardan karşılanıyor.
We know that we are creating irreversible effects to the climate.
İklim üzerinde geri dönülemez etkiler bıraktığımızın farkındayız ve bunun çözümlerinden birisi de füzyon.
And so fusion is one of the solutions.
Ayrıca şunun da farkındayız.
We know that in the end, what we will produce is so important for the climate, for our children.
Sonunda üreteceğimiz şey, iklim için de çocuklarımız için de çok önemli. ITER'in geliştirilmesi bu bağlamda güzel bir örnek.
I mean, the development of ITER is one example. We think the final solution for the development of the fusion energy.
Enerjide nihai çözümün füzyonun gerçekleştirilmesi olduğuna inanıyoruz.
We think it's really worthwhile.
Harcanan emeğe değeceğine inanıyoruz.